Akrep ve yükselen akrepler arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Şimdi ayın yirmisine kadar gündeminizde yakın çevreniz var. Kardeşlerle, kuzenlerle birliktesiniz. Belki bir seyahat planlarsınız. Yurt içinde böyle kısa kısa seyahatler yaparsınız. Sürekli trafikte olduğunuz bir zamandasınız ve zihniniz çok çalıştığı bir aydasınız. Zihniniz sürekli işle alakalı böyle yeni planlar, yeni projeler üretir, sürekli bir çalışır ama bu çalışmalar esnasında bu yakın akrabalarla, kardeşlerle dolaşmalar, vakit geçirmeler esnasında mümkün olduğu kadar öfkeden uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Mars ve Güneş ay boyu yan yana hareket edecek. Dolayısıyla öfkeye çok açıksınız. Kızgınlığa çok açıksınız. Lütfen sakin olun. Çünkü ayın yirmi üçünden sonra Venüs de buraya geleceği için zaten bu alanlarda destekleniyorsunuz. Yeni ticari sözleşmeler yapabilirsiniz, araç almak istiyorsanız alabilirsiniz gibi gibi. Şimdi ayın yirmisinden sonra gündeminize ne geliyor? Ailevi konular. Ev taşımak, evi değiştirmek, evi tadilata sokmak ya da aile büyüklerinden biri rahatsızlanır, onunla ilgilenmek gibi gibi gündemler olacak. Ayın yirmi beşinde Aslan Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. Bu dolunay ile arkadaşlar siz kariyer hayatınızla alakalı değiştirmeniz gereken neyse, gündem neyse buralarda yenilikler yapacaksınız. Değişimler yapacaksınız. Kiminize yeni iş fırsatları gelir, haritanızın potansiyeline göre, kiminizin de devam eden işiyle alakalı bitişler verecektir. Dediğimiz gibi her harita kendine özeldir. Sevgiyle kalın.